Gel dedin geldim. Yarım kaldık dedin. Yarım kaldık. Yarım kaldık ha Ayşe. Sen yorgunsun. Biraz uzan istersen. Ben de sana bir kahve yapayım. Otur. Yorgun değilim. Ve kahvesi sarhoş muyum ben? Konuşacağız. Bizi konuşacağız. Yarım kalanı konuşacağız. Ferit'le Ayşe'yi konuşacağız. Aşkımızı konuşacağız aşkımızı. Böyle kalkıp gidemezsin Ayşe Hanım. Yarın konuşuruz. Şimdi. Yorgunsun. Yorgun değilim. Sadece çok kırgınım. Kendime kırgınım. Sana kırgınım. Dargınım. Ama yine de buradayım bak. Yanındayım. Aşkına mahkumum. olursa olsun. Ne dersen de. Ne yaşarsak yaşayalım. Yapma böyle. Sen de bakma böyle. Ölüyorum. Ölüyoruz. Ayşe. Efendim, biz niye böyle olduk? Hı? Niye yarım kaldık? Kalmayalım be. Ben yarım kalmak istemiyorum. Biz olalım istiyorum. Beraber olalım. Mutlu olalım. Ben hayatımda ilk defa başka birinde kendimi gördüm. Sen bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Eğer gidersen beni de götüreceksin kendinle. Gitme. İstemiyorum gitmeni. gerisi ATV'de.